Yusuf Tekin, duymayan bir kabine var. Duymayan külliyede oturan Sayın Cumhurbaşkanı var. Değerli öğretmen arkadaşlarımız, binde bir. Bu rakam nedir biliyor musunuz? Binde bir. K P S S sınavına girip de başvuran her branştan ortalama alınan öğretmen sayısı. Binde bir. Şimdi siz binde birlik bir rakamı ortaya koyarsanız şu an eğitim fakültelerinde okuyan yüz binlerce öğretmen adayımızı, mezun beş yüz bini geçen öğretmenimizi bu ülkenin vatandaşı olarak, bu ülkenin faydasına bir birey olarak çalışmak, kendi yaşamını kurmak, kendi ailesine destek vermek, ülkesine hizmet etmek adına ne ile motive edeceksiniz? Milyarlarca doları son birkaç haftada yarattıkları siyasi kaosla harcadılar. Binlerce öğretmenin maliyeti o milyarlarca doların yüz milyonları bile değil. Ama amaç insan değil de kendi çıkarları olduğu için ne yazık ki yüz binlerce gencimizin gelecek hayallerini suya atmaya çalışıyorlar. Buradan buraya gelen ve gelemeyen, imkanları olmadığı için bugün burada olamayan, atanamayan tüm öğretmenlere sesleniyorum. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Hak verilmez, alınır. Bu defalarca kez tekrar etmiş bir ülkede yaşıyoruz. Bu nedenle bugün buraya gelişinizin ilki kabul edin. Maddi olarak ailelerinizden destek bulamadığınızda, ekonomik durumunuz uygun olmadığında bu konuda başta Birleşik Kamu İş, Eğitim İş ve tüm diğer eğitim sendikaları ve konfederasyonları olmak üzere mutlaka bizlere başvurun. Biz sokakta her an yanınızdayız. Ta ki haklarınız verilip oraya sizler okullara öğretmen olarak atanıncaya kadar. Saygılar sunuyor. Ailelerinizin, sizleri zorla okutan anne babalarınızın hepsinin ellerinden öpüyorum.